Survivor'da konseyde neler yaşandı? Acun Ilıcalı neden yeniden bir kötü haber geldi? Hadi Batuhan anlat bakalım diyerek konuya girdi. Survivor'da yeniden neler oluyor? Yoksa bir kural ihlali mi yapıldı? Herkesi şok eden ve aynı zamanda korkutan o konsey. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da artık ortalık iyice karıştı. Zaten kırmızı takımda sular bir an olsun durulmuyorken mavi takım kaybettiği üst üste iki dokunulmazlık sonucu birbirine girdi. Bu kavga Batuhan ve Pınar arasında oluyor gibi gözükse de aslında mavi takım alttan alta fokurduyor ve birbirlerine girmiş durumdalar. Acun Ilıcalı dünkü konseyi ikili birbirine saldırınca yarıda kesmişti ve sonra devam ederiz demişti. Fakat bu akşamki konseyin fragmanı yayınlandığında herkes tekrardan şok oldu. Çünkü Acun Ilıcalı net bir şekilde şunu soruyordu. Hoşlanmadığımız haberler alıp duruyoruz. Onlara bir yenisi eklendi. Hadi anlat bakalım Batuhan. Peki şimdi ne olacak? Büyük ihtimalle zaten dün Survivor Extra'yı izleyenler şunu görmüştür. Orada sunucular şunu söylemişti. Batuhan'la Pınar arasında gizli anlaşmalar yapılmış. Bunu ikisi de zaten onayladı. Birlikte hareket ettiklerini, ne yapmaları gerektiğini konuştuklarını, önceden samimi bir şekilde neler yapacaklarını planladıklarını ikisi de anlatmıştı zaten. Fakat burada asıl olay şu. Batuhan elindeki tüm kozları kullandı dünkü konseyde. Bakalım Batuhan neler söyledi? Yusuf'a, Ayşe'ye elbet o da bir şeyler söylemiştir. Ve bu ittifak artık bozuldu. Asıl buradaki önemli olan şey Batuhan ne söyleyeceği değil. Pınar'ın Batuhan hakkında neleri ifşalayacağı olmuştu. Böyle konuşmuşlardı ve bunun ilk meyvelerini akşamki konseyde izleyeceğiz. Pınar, Batuhan'la ilgili bir şeyleri ifşa etmiş, Acun Ilıcalı ise gerçeği öğrenmek adına bu ikiliye sorular yöneltmişti. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Batuhan mı yoksa Pınar mı haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.